Alemlerin Rabbi Rahman ve Rahim olan Ulu Allah, hamd senin, nimet senin, mülk senin, bütün bunlarda eşin ve ortağın yoktur senin. Biz ancak sana ibadet eder, ancak sana kulluk eder, ancak senden yardım isteriz. Bizleri kulluğuna kabul eyle ya Rabbi. Server-i Esfiya, Hatemi Enbiya, aleyhi ekmelü tahaya Hazretlerine salatü selam ediyoruz. Şefaat-ı uzmalarına cümlemizi ve cümle geçmişlerimizi nail eyle ya Rabbi. Kardeşlerimizi, ablalarımızı, annelerimizi, kardeşlerimizi uğurlamak için buraya toplanmış bulunuyoruz. Cenab-ı Allah burada bu duygularla Kabe'ye, Allah'ın beytine, Hazreti Adem ile Havva'nın buluştuğu Arafat meydanına bizleri her zamanda kavuştursun inşallah. Dışarıda yağmur yağıyor. Duayı dışarıda mı yapalım, burada mı?
Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala.
Dualarımızı Kabe'de, Ravza-i Mutahhara'da, Uhud şehitliğinde, Baki mezarlığında yaptığımız dualar zümresine ilhak eyle ya Rab. Ya Rab, İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlike, bela, musibetlerden, depremlerden, sellerden, afetlerden sen muhafaza eyle.